Roket takınca hızlı mı gidiyordu ya? Vallahi hiç anlamadım bu ben. Ah, gece geç oldu. Yatayım artık. Aradan girmeyi deneyeceğim. Olmadı yine. Ama bugün başaracağım, inanıyorum. Hangisinde yatsam? Bunu yatacağım. 8 saat sonra. Ah, sabah olmuş ya. Yorgunum hala ama üstümü değiştirmeliyim. Çantamı da aldım. Artık hazırım. Okul formam, çantam, maskem. Harika. Artık okuluma gidebilirim. Bugün çok mutluyum. Biraz erken gidiyorum okula. O yüzden hava karanlık hala. Ama neyse, birazdan aydınlanır. Ay, çok dans edesim geldi. Biraz dans edeyim. Yay yay yay. Ay, geç kalmayayım bari. Okul yakın olduğu için yürüyorum. Acaba İpek bugün okula gelecek mi? Hastaydı, umarım iyileşmiştir. Ay, suya düşmeyeyim. Formam ıslanmasın. Ah. Saat kaç? Heh, geç kalmamışım. Koş koş koş. Evet. Burası benim dolabım değil. Yanlış açtım. İşte benim dolabım bu. Kitabımı alayım. Dolabı kapatayım. Bugün ilk ders Türkçe. Aa, Melis gelmiş. Merhaba Melis. Hocayı bekleyeyim. Aa, Pelin Hoca gelmiş.
Öğretmenim kitabımı getirdim. Tamam kızım. Çocuklar ders bitmiştir. İyi akşamlar öğretmenim. Kitabı çantama koyayım, dolabımda kalmasın. Ödevlerim var. Ya bu kimin dolabı? Açık. Al. Ayakkabımı bağlayayım. Üf, yine mi bağcıklarım açılıyor? Bir türlü bağlayamıyorum. Bağladığıma göre gidebilirim. Uy, evet. Annem bana bugün para verdi. Eve gelmeyeceği için yemek yapmayacakmış. Ben de bu parayla kendime yemek alayım. Pizza yiyeceğim. Pizzayı çok severim. En sevdiğim yemek. Girelim bakalım. Geldim. Burayı çok seviyorum. Pizzanı kendi malzemelerini kendi koyuyorsun, kendin pişiriyorsun. İpek hala okula gelmiyor. Demek ki hala hasta. Ona geçmiş olsuna gideyim. Bari bugün. Önce pizzacıya paramı ödeyeyim. Ödediğime göre artık gideyim. Aa, balon var. Balon alayım. Ona balon getiririm. Yok, o domuzu sevmez. Köpek. Domuz ve köpek var. Tamam. Sever herhalde domuzluyu da. Götüreyim. Ya Belina Hoca da her yerde karşıma çıkıyor ya. Acaba uzaylı mı ya bu öğretmen? Yok yok. Ay, yine fazla film izlemişim. Sadece benimle denk geliyor işte. Oh, köprüden de geçtik.
İpeklerin evi neredeydi? Heh, şuradaydı. Ev burası. Gireyim. Tık tık tık. Aa, ne kadar hızlı açtınız kapıyı. Aa, köpeği açtı yine kapıyı. İpek. Merhaba İpek'in babası. Merhaba Feryal. Merhaba İpek'in abisi. İpek, nasılsın? İyileştin mi? Sana balon getirdim. İyi. Hastayım, bana çok yaklaşma. Aa, tamam, görüşürüz o zaman. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. İpeklerde çok durmayalım. Yoksa hastalık kaparım. Eve gidip üstümü değiştireyim. Sonra yapacak çok şey var. Bir şeyler bulurum. Biraz daha dans. Tıt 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 tıt. Acaba kardeşim okuldan ne zaman gelecek? Yani kardeşim sayılmaz, ablam ama neyse. Ne zaman gelecek? Biri mi arıyor? Bakayım. Ya ablam da bugün eve gelmeyecekmiş. Annem onu da götürmüş. Neyse, çok acıktım. Pizza yedim ama olsun. Yine de annem bana hamburger bırakmış. Ha, ben de yemeyeyim. Yine kapıları karıştırdım. Hepsi birbirine benziyor ya. Ben çizgi film izleyerek yiyeyim. Ya şu roket takan kaplumbağa çok ilginçti. Onu mu izlesem? Ay, hep aynı şeyi izliyorlar. Yapıyor, izliyorum zaten. Değiştireyim. Kumanda nerede? Yine kumandayı bulamadım. Aa, buradaymış. Bu da ne? Çok saçma. Ay, hipnoz oldum galiba. <laughs> Allah, üstümü değiştirmeyi unuttum yine. Maske çok daralttı. Çıkarayım. Bu güvenlik kapısını da hiç sevmedim. Üstümü bir değiştireyim. Tamamdır. Ya çok tuvaletim geldi. Ben bir tuvalete gideceğim.
Öf, annem de şu güvenlikli kapıyı bir gün hırsız girer diye taktı da kaç saat bekliyorum o ki açılması için. Hayır, siz bakmayın. Bunu da çekeyim. Ellerimizi yıkamayı unutmuyoruz. Elimi de sileyim. Artık uyuyabilirim. Aslında uykum yok. Tamam, bunu da yattım. Biraz da bunu bir taraflarını da atayım. Acaba Instagram'da neler var? Vay, çok güzel. Vay canına. Böyle ev mi olur? Evleri ne kadar güzel ya. Bakayım birileri yeni bir şey atmış mı? Aa, arkadaşım. Vay, denizde fotoğraf çekilmiş. Çok güzel. Bakalım benim hesabımda ne oluyor. Vay, sabah çektiğim fotoğraflar burada. Arkadaşım tip Işıl'la çektiğim fotoğrafım. Sahil. Harika. Evimi yenilediğim gün. Sonra ondan bir hafta sonra evimi yeni yenilediğim gün. Sonra yine evimi yeniledim. İşte şimdi de son hali. Ah, arkadaşlarımla selfie. Vay, 3 kişi beğenmiş. Harika. Neyse. Annem çok fazla telefona bakmamız. Ben artık uyuyayım. Kendime iyi geceler. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Roblox ve PK XD tarzı videolar ya da hikaye gibi videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah! Öf ya, ayaklarım ıslandı. Arkadaşlar, siz yine de videoyu beğenin. Ben ayaklarımı kurularım. Ya halı yok mu buralarda? Görüşürüz arkadaşlar.